Herkese merhaba. Nasıl geçti haftanız? Umarım hep...
Ay, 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 şuramda ya, hiç hiç iyi değilim ya.
Yetiş, ne oluyor?
Uf, ay, ay, ay.
Ne oldu?
Oh, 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 oh. Ya kaşınıyor, her yerim kaşınıyor. Ay, kulağım da kaşınıyor.
Aa, neden?
Ay, kulağım da. Hı? Neden mi? Bilmiyorum ki neden. Oh.
Hmm, neden acaba?
Ay, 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 ay. Ee, Zeliş, çok kaşınıyorum ama ya. Ay.
Ay ama bulamadım, neden olabilir ki?
Öyle böyle değil Zeliş.
Tamam, kaşıyıp durma Yetiş.
Ay, ama dayanamıyorum ki Zeliş.
Ay biliyorum, bazen beni de bir kaşıntı tutturuyor böyle tatlı tatlı.
Ay, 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 ay. Ay Zeliş aynen öyle. Nasıl tatlı tatlı kaşınıyor ya?
Ay.
Nasıl kaşınıyor? Nasıl kaşınıyor?
Ama neden kaşınıyorsun?
İşte evet, esas soru bu. Ben neden kaşı... Oh, dur. Ay, ay, ay.
Ay hadi birlikte düşünelim. Ee, acaba Yetiş neden kaşınıyor olabilir?
Neden kaşınıyorum? Hadi düşünelim. Hmm.
Hmm.
Zeliş, neden kaşındığımı bulursak belki kaşıntıma çare bulabiliriz değil mi?
Aa, aa, seni kesin sinek sokmuş.
Ne oldu?
Evet Yetiş, acaba seni sivrisinek mi soktu?
Ama ama Zeliş, e, sivrisinek sokunca böyle kaşınmıyor ki. Oh, ay, ay, ay.
Hmm.
Hem hiç sinek ısırığı falan sen görüyor musun benim vücudumda?
Hmm. Ay evet, hiç ısırık falan yok.
Hmm, yok. Ama ben peki neden kaşınıyorum Zeliş?
Dur Yetiş, bulacağız.
Ay şuramda kaşınıyordur. Ah, ah, ah.
Hmm, hadi düşünelim beraber.
Ay, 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 ay. Ah, dur, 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 dur. Hadi bulun lütfen bulun. Neden kaşınıyorum ben?
Aa, Yetiş!
Söyle.
Bu kaşıntının nedeni alerji olabilir.
Ne alerjisi?
Yetiş'cim bazen bir yiyeceğe alerjimiz oluyor.
Yiyeceğe mi?
Evet ve o yiyeceği yiyince vücudumuz tepki veriyor.
Kaşıntı gibi mi?
Evet, bazen kaşıntının nedeni bu tür alerjiler olabiliyor.
Ama Zeliş, benim yiyeceğe alerjim yok ki.
Düşün bakalım, normalde yemediğin bir şey yemiş olabilir misin?
Hayır.
Hmm, emin misin?
Eminim.
Hmm, ne yedin bugün?
Havuç.
Evet, sen havucu çok seversin ve şimdiye kadar hiç alerji yapmadı.
Hayır, yapmadı.
Hmm, o zaman bu kaşıntının nedeni başka bir şey olsa gerek.
Evet evet. Evet kesin öyle oldu. Ama bu kaşıntı da geçmedi ya, bitmedi.
Dur Yetiş'cim, bulacağız.
Ama ben neden kaşınıyorum? Ay, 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 ay.
Neden?
Hatır hatır kaşınıyorum baksana. Ay, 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 ay.
Ay, düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum.
Katır kutur kaşınıyorum baksana. Oy.
Ah, tabii ya.
Yok, gıpır gıpır. Ne oldu?
Ot.
Ne otu?
Bazı otlar vücudumuza değdiğinde bizi kaşındırabilir.
Ot mu?
Ya.
Aa, nasıl?
Yetiş, hatırla bakalım hangi ot değmiş olabilir derine?
Hiçbir ot değmemişti.
Nasıl yani?
Evet, çünkü ben bugün dışarı çıkmadım ki Zeliş.
Çıkmadın mı?
Çıkmadım.
Aa, yürüyüş yapmadın mı ormanda?
Hayır, yapmadım.
E hep yapardın.
Evet ama bugün yanımıza, evimize zıp zıp geldi.
Hangi zıp zıp?
E, tavşan zıp zıp var ya, o geldi. Onunla oturduk bütün gün.
Bütün gün mü?
Hı hı, evet.
E niye hiç dışarı çıkmadınız?
Ya tavşan zıp zıpın çıkacak hali yoktu da ondan. <laughs> Evet ya, ne yapsın kaşınmaktan, ne yapsın zavallıcık, sürekli kaşınıyordu.
Halimi yoktu, niye ki? Ne?
Hı?
Tavşan zıp zıp da mı kaşınıyordu?
Evet. Üf, hem de nasıl kaşınıyordu bir görsen.
O niye kaşınıyordu?
Ya bilmiyorum ki.
Sinek sokmuş olmasın?
Aa yok değil.
Alerji miymiş?
O da değil.
Belki bir ot değmiştir.
Yok yok o da değil.
Hmm, e ne kaşındırıyormuş onu?
Ya bilmiyorum.
E durduk yerde kaşınmaya mı başladı zıp zıp?
E, yok aslında durduk yerde değil.
Nasıl yani?
E, şöyle oldu. Şimdi biz neden kaşındığımızla ilgili bir belgesel izliyorduk.
Ne?
Hı, evet.
Anlamadım.
E, belgesel izliyorduk. Ya birlikte biz havuç yiyorduk aslında zıp zıpla. Evde oturduk zıp zıpla havuç yiyorduk. Sonra bir baktık. Aa, derken kaşıntıyla ilgili bir belgesel başladı televizyonda. Biz de ilgimizi çekti, izlemeye başladık.
Aha!
Evet derken tavşan zıp zıp da kaşınmaya başladı.
Sen ne zaman kaşınmaya başladın peki?
Ee, şöyle oldu, tavşan zıp zıp kaşınmaya başladığında ben önce kaşınmıyordum.
Ee?
Ama bir süre sonra ben de kaşınmaya başladım. Oh, oh.
Eyvah.
Ay, kaşın kaşın kaşın, her tarafım kaşınıyor. Niye eyvah dedin, ne oldu Zeliş?
Anlaşıldı Yetiş.
Ne anlaşıldı?
Neden kaşındığın şimdi anlaşıldı.
Neden?
E tavşan zıp zıpı kaşınırken görünce sana da bulaşmış.
Aa, kaşınmak bulaşıcı mı?
Ee, bazen evet.
E Zeliş peki tavşan zıp zıp neden kaşınıyordu?
O da muhtemelen belgeselden dolayı kaşınmaya başladı.
Aa, belgeselde kaşınmayla ilgili çok konuşulunca bu da huylanıp kaşınmaya başladı yani.
Muhtemelen.
Aa, ve onu kaşınırken gördükçe ben de huylanıp ben de kaşınmaya başladım. Oh, oh.
Aynen öyle.
Ay, ay kaşıntı, kaşıntı çok, çok fena kaşın.
Ay, ay, uy, uy, ah, ıh, ıh, uf.
Ay kaşın.
Ay, gördün mü bana da bulaştırdın.
Ne oluyor Zeliş?
Ay, uf, kaşıntıyı.
Ne?
Ay, e, sabahtan beri kaşıntı üstüne konuşuyoruz.
Eyvah sen de mi? Oh, ay ay ay. Ay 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 ay.
Bir de karşımda hatır hutur kaşınıp duruyorsun.
Ah, oh.
Of.
Evet ya Zeliş ya, uf ay.
Katır kutur kaşınıyorsun.
Ne yapacağız peki Zeliş?
Güpür güpür ka- Ay, ben gidip duş alacağım. En iyisi o.
E, Zeliş e, kaşınıp durma ama karşında sen de.
Uy.
Senin yüzünden ben de kaşınıyorum. <laughs> Ay özür dilerim, tamam tamam sustum patron.
Oh. Ay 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 ay.
Bir de patron dedim. Ay pardon patron tamam.
Ay. Ay ben duş almaya gidiyorum.
Ay, uf, ben de çok fena kaşınıyorum ya. Nasıl kaşıntı geçer ki? Acaba kaşıntı nasıl geçer üzerine bir belgesel mi izlesin? <laughs>